Tüm kazakların fiyatının aynı olduğu bir mağazada kazakların satış fiyatı alış fiyatlarına göre yüzde altmış karla belirlenmiştir. Mağaza sahibi ürün alan ilk iki müşterisine yüzde yirmi beş indirim yapmış, diğer müşterilere satış fiyatı üzerine satış yapmıştır. Buna göre beş kazağın satıldığı bir günde mağazanın kazak satışından elde ettiği kar alış fiyatına göre yüzde kaçtır diye sormuş. Şimdi arkadaşlar bir kazağın alış fiyatı yüz x olsun. Normalde satış fiyatı yüzde yirmi kar, yüzde altmış karla belirleniyor. Yani satış fiyatının arkadaşlar yüz x'in yüzde altmış fazlasını düşünürsek altmış x daha eklersek arkadaşlar yüz altmış x olması gerekir. Yani alış fiyatımız yüz x, satış fiyatımız yüz altmış x olacak. Şimdi mağaza sahibi ürün alan ilk iki müşterisine yüzde yirmi beş indirim yapıyor. Geri kalanlara da e, satış fiyatı üzerinden satıyor. Şimdi burada toplam maliyetimizi hesaplayalım. Bizim toplam maliyetimiz beş kazak satacağımız için beş yüz x olacaktır. Peki toplam satışımızı hesaplayalım. Toplam satışımız arkadaşlar iki tane kazağı yüzde yirmi beş indirimle satacağız. O zaman şuraya indirimi de hesaplayalım isterseniz. İndirim yüz altmış x üzerinden yüzde yirmi beş indirim yapacağız. Yani sadeleştirirsek kırk x indirim yapacağız. Yani iki tane kazağı arkadaşlar yüz yirmi x'ten satacağız. iki tane kazağı yüz yirmi x'ten, geri kalan üç tane kazağı da yüz altmış x'ten satacağız. Yani toplam satışımız iki yüz kırk x, dört yüz seksen x, yani yedi yüz yirmi x lira olacaktır. O zaman arkadaşlar bizim buradaki toplam karımız yedi yüz yirmi x'ten beş yüz x'i çıkarırsak iki yüz yirmi x olmalı. Şimdi bizim karımızın yüzdesini soruyor. Şimdi biz toplam ne kadar kar ettik? iki yüz yirmi x. Maliyetimiz ne? beş yüz x. O zaman diyeceğiz ki beş yüz x'te iki yüz yirmi x kar ediyorsak yüzde Kaç kar ederiz? Şöyle içler dışlar çarpımı yaptığımızda A dediğimiz kar yüzdesi yüz çarpı iki yüz yirmi x bölü beş yüz x olacak. Şu sıfırları sadeleştirdik. X'i sadeleştirdik. iki yüz yirmi bölü beş yani kar oranımız yüzde kırk dört olacaktır. Doğru seçeneğimiz C seçeneği olmalı.